Arkadaşlar merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu hafta böyle ilham gelsin diye beklerken bir hayli zaman aldı. Hatta bununla ilgili de bir paylaşım yapmıştım. Şimdi bunu konuya bağlayacağım tabii. Kurgu yaptım, ışıkları, kamerayı vesaireyi yerleştirdikten sonra oturdum bekliyorum ve paylaştım. Dedim ki evet her şey tamam ancak bir şey eksik, bir şey daha henüz gelmedi. İlham gelmedi. İlham gelmeden de malum yapamıyoruz bir şey. İşte modern dünyanın son yüzyılın bize getirmiş olduğu şeyler, getiriler aslında tutsaklıklarımız tam da böyle başlıyor. Şimdi ben fıtraten, mizacen, yapı olarak, karakter olarak, nasıl bakıyorsanız bakın, özellik olarak, donanım olarak bir halim vardır. Videoları genelde o böyle gönlüme düşer, yüreğime düşer ve o an otururum, çekersem çekerim. Geliyorsa gönlüme, yüreğime, çekiyorsam çekiyorumdur. Ya da ne bileyim Instagram'dan bir canlı yayın açıyorumdur. Ya da ne bileyim yanımdakilerle sohbet ediyorumdur. En hası, en güzeli, en tatlısı bu face to face de Cemal Cemal'e bakmak ama tabii yüzyılın getirmiş olduğu şeyler diyorum ya, avantajlar ve dezavantajlar. Öyle bir hikaye var ki zaten inanılmaz derecede tutsaklıklarımız var bu hayatın içerisinde. Eşimiz, dostumuz, sevgilimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, patronumuz, komşumuz, yolda yürürken sokak hayvanları, haycanlar, Güçlü'nün söylediği gibi haycanlar. Her birine baktığımızda aslında ufak ufak her biriyle bir tutsaklığımız var. Her birine bir uyumlanma halimiz var. Çünkü başka türlü sanki hayatın içerisinde ilerleyemeyecekmişiz gibi, adım atamayacakmışız gibi, hareket edemeyecekmişiz gibi hissettiren bir duygu var. Ama aynı zamanda bu tutsaklık hali içten içe bizi yiyip bitiren birçok mutsuzluğun ana kaynağına oturan bir duygudur. Birçoğumuzun belki farkında bile olmadan tutsak olduğu konulara mutsuzluk geliştirdiği aşikar. Şimdi bizim bunları gözlemlemeyi, deneyimlememiz çok daha mümkün olabiliyor. Malum hani tabii hepiniz deneyimliyorsunuz ama doğal olarak biz hani bu süreçlerin içerisinde danışmanlıklar verdiğimiz, bu tarzda insanlarla bir araya geldiğimiz, birçok insanın toplu olarak bize gelip konuları, duygularını anlattığı bir yerden konuştuğumuzda tabii biraz daha fazla bir deneyimleme şansımız oluyor. İnsanları gözlemlediğimizde ve onlarla konuşmalarımızda, sohbetlerimizin içerisinde baktığımızda hepsinin ana kökeninde tutsaklık yatıyor. Hepsinin ana kökeninde bağımlılık yatıyor. Bazen bu rızıkla ilgili olabiliyor, iş konularıyla ilgili olabiliyor, bazen ilişki konularıyla ilgili olabiliyor, bazen çocuklarıyla ilgili olabiliyor, bazen komşusuyla ilgili olabiliyor ya da sahip olduğu bir eşyayla ilgili olabiliyor. Kaybettiğiyle ya da kazandığıyla ilgili olabiliyor. Ama her şeye bakıyorum da O kadar bu dünyaya ait ki hiçbiri öte tarafta manevi dünyayı besleyen ya da manevi dünyayla alakası olan şeyler değil. Hepsi bu dünyanın mevzusu. Hepsi bu dünyaya ait olanlar ve hepsi sınırlı olan mevzular. Ancak biz bunlara tutunmuş ve bağımlı olmuş haldeyiz. Şöyle düşünün, şimdi birçoğunuz yaş ortalamasına baktığımızda cep telefonunun olmadığı bir dönemi de yaşadı. Ben de onlardanım ve çok güzel bir dönemdi bana göre. İnanılmaz güzel bir dönemdi. Ve sonrasında kendi paramızla, kendi gayretimizle bize bu cep telefonunu hediye ettiler. Ve bunun bizden parasını da istediler, parasını verdiler. Hatta halen daha işte faturalarını ödüyoruz. Model model telefonlar alıyoruz, onlara sahip olmaya çalışıyoruz. Onun en iyisini aldığımızda kendimizi çok daha iyi hissettiğimizi zannediyoruz. Halbuki arka planda mutsuzluk daha da büyüyor. O huzursuzluk daha da büyüyor. Ön tarafta çünkü sahte bir mutluluk açığa çıkıyor. Bu sefer ona bir bağımlılık hali gelişti ve biz bağımlı olduk. Bu cihazlara, bu deccal ürün dediğimiz şeye biz bağımlı oluverdik. Her ne kadar bağımlılığımızı kabul etmesek de çıkartalım bugün hayatlarımızdan telefonları. Diyelim ki 15 gün hiçbir şekilde cep telefonu icat edilmemiş gibi davranacağım diyelim. Bakayım yaşayabiliyor musunuz? Bakalım hayatın içerisinde ne kadar akabiliyorsunuz? Durarak değil, bunu hayatınızda yaşayarak. Hani bir inziva kafasından bahsetmiyorum. Normal hayatın içerisinde cep telefonunuzu bırakın ve 15 gün hayatınızı geçirin. Geçiremezsiniz. Belki geçirirsiniz ama ciddi kayıplara uğrar madde dünyasındaki varlığınız. Her türlü kayıba uğrar. İlişkileriniz de kayıba uğrar. Kazançlarınız da kayıba uğrar. İletişimleriniz de kayıba uğrar. Hepsi kayıba uğrar. İş akışınız bozulur, dengeniz bozulur, ruh haliniz bozulur, daha çok bozulur. İçinden çıkılmaz hale gelir. İşte bunun sebebi tutsaklıklarımızdan kaynaklanıyor. Bir de şöyle bir süreç var. Tamamen bu tutsaklık hikayesinin içine doğan çocuklar var. Bunun içerisinde doğan gençlerimiz var bizim. Biz tutsaktık, mahkumduk. Bu çocuklar da mahkumun çocukları, dolayısıyla çocuk mahkumları oldu. Zaten onlar mahkum olarak dünyaya geldiler. Bu cep telefonlarına, bu tabletlere, bu dünyanın getirmiş olduğu bütün yeniliklere mahkum olarak dünyaya geldiler. Ve bir çatışma alanı da açılmış oldu böylelikle. İşte anneler, babalarla çocukların çatışması mesela, kuşak çatışması. Çünkü herkes bildiği doğruyu aktarmaya çalışıyor. Biz annelerimizden, babalarımızdan bir şey gördük. Onlar bildikleri doğruları bize aktardılar. Biz onların bir kısmını kabul ettik, bir kısmını kabul etmedik. Belki bir kısmını da kabul etmek zorunda kaldık. Ya da kabul ettirilmek zorunda kaldık. Ama bir şekilde bu noktaya geldik ve kendi çocuklarımıza sahip olduğumuzda ne yaptık? Aman ben yapmadım, ben yaşamadım, ben görmedim, o görsün.
Neyi görsün? İşte yenilikleri görsün. Ama bilmediğin bir yere bu kadar gönül rahatlığıyla bırakabildiğin bir alandan bahsediyoruz. Bilmediğin bir yer senin orası. Daha sen henüz orayı deneyimlemedin. Ve burada bir kültür ve kuşak çatışması açığa çıkıyor aşikar. Çünkü bize gelen kalıp bilgiler var. Bize gelen kalıp öğretiler var. Bize enjekte edilmiş, bize kazandırılmış başarısızlıklarımız var. Kazanılmış başarısızlıklarımız var bizim. İşte böylelikle kültür çatışması açığa çıktığında ve kuşak çatışması da açığa çıktığında bu işin içinden nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz. Biz zaten sonradan tutsak olanlardanız. Dünyaya getirmiş olduğumuz çocuklarımızsa direkt tutsaklığın içine doğanlar. Çünkü biz daha henüz tutsakken bir çocuk sahibi olduk. Anne baba olmaya kalktık. Hazır değilken evlilikler yaptık. Hazır değilken ilişkiler kurduk. Hazır değilken bir yerlere yeltendik. İş hayatımızda da böyle hazır olmadığımız şeylerin altına girdik. Daha henüz çıraklığını yapmadığımız konuların patronluğuna soyunduk. Dolayısıyla ne oldu? Bizden geriye hiçbir şey kalmadı. O zaman şuna dönüşmeye başladık biz. İşte asıl hikaye burada başlıyor. Bu hayatta kalabilmenin, hayatı huzurlu yaşayabilmenin, mutlu olabilmenin, istediğini elde edebilmenin, dış dünyanın görmek istediğini göstererek mümkün olduğu bilgisi bize geldi. Ama tamamen içi boş bir bilgi. Ama böyle öğretildi. Çünkü para kazanıyorsan başarılısın. Bir yerlere geldiysen başarılısın. Takipçi sayın yüksekse başarılısın. Televizyonlara çıkıyorsan başarılısın. Birileri senin ismini daha çok duyuyorsa başarılısın. İçi boş bir başarıdan bahsediyoruz. Göstermelik bir başarıdan bahsediyoruz. O zaman başarı bize başarılı olma öğretildi ya bize hani. Ama başarılı olma öğretildi. Arkasına geçtiğimizde o para nasıl geldi? Nereden geldi? Ne karşılığında geldi? Neyini teslim ettin? Neyini verdin? Son model arabaya biniyorsun. Ne verdin bunun karşılığında? Kendinden neyi teslim ettin oraya? 3 yılını. Tam 3 yılını oraya hibe ettin. Ne yaptın? Ben arabaya bindim. Yo, arabaya binmeden araba sana bindi. 3 yıl seni rehin aldı. Bak sana tutsaklık. 3 yıl seni rehin aldı. Çünkü sen 3 yıl boyunca o arabanın taksitlerini ödemek zorundasın. Geçtim arabayı, evi. Geçtim onu, bunu. Bunları ödemek zorundasın. Onları ödemek için de her sabah kalkıp tıpış tıpış o iş yerine gitmek zorundasın. O parayı kazanmak ve o parayı ödemek zorundasın.
Gerektiğinde zorlu koşullara eyvallah demelisin. Gerektiğinde haksızlığın karşısında aman bana dokunmasın ben susayım demelisin. Ne kadar geliyorsun, bunu öğrendik biz. Ondan sonra diyoruz ki biz neden hayatlarımızda mutlu ve huzurlu olamıyoruz? Bu kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz, bu kadar gayret gösteriyoruz. Neden biz mutlu olamıyoruz? Neden toplum olarak biz aşırı derecede mutsuzuz? Neden herkesin suratı asık? Neden kimse kimseye gerçeğini göstermek istemiyor? Neden herkes herkese yapmacık gülümsemelerle yanından geçiyor? Neden hiç kimse samimi değil? Neden kimse yatağa, o yastığa başını koyduğunda çok huzurlu bir şekilde uykuya dalamıyor? Toplumun yarısından çoğu uyuşturucuyla uyuyor ya. Uyuşturucu haplarla uyuyor. Çeşit çeşit haplar kullanılıyor. Çeşit çeşit antidepresanlar kullanılıyor. Gençler uyuşturucunun içerisinde. Alkole düşmüşler, uyuşturucuya düşmüşler. İlişkiler çarpık ilişki. Öyle yorumlar geliyor ki gençlere de kızamıyorum ki. Bir şey diyemiyorsun ki onlara. Ne diyeceksin ki? Bilmiyorlar çünkü. Bilmiyorlar ve bir çırpınıyorlar. Ailelerine bakıyorsun, onlara da bir şey diyemiyorsun ama bir yerde diyorsun. Neyi diyorsun biliyor musunuz? Bu insanın, bireyin, Adem'in bireysel sorumluluğu vardır. İçinde bulunduğu dönemi, içinde bulunduğu süreci, içinde bulunduğu konuları okumakla mükelleftir. Kendisini okumakla mükelleftir. Ben bunları söylediğimde bazen ne yapalım şimdi, hayatı mı yaşamayı bırakalım? Hayır, hayatı yaşamayı bırakmayacağız. Dengeli olacağız, dengeli. O dengeyi kurabileceğiz. Öbür türlü mutsuz oluruz. Ben şeye benzetiyorum, Frankenstein. Ortalık Frankenstein'de oldu. Bilinç öyle çünkü. Bilirsiniz onun hikayesini. Bir sürü ölü insanın parçalarından oluşturuldu. Çeşit çeşit. Birinin yüzü, birinin kolu, birinin bacağı, birinin kafası, birinin saçı, birinin eli, birinin gözü, birinin burnu, birinin kulağı. Al sana Frankenstein. O kadar çokuz ki, o kadar fazlayız ki neden biliyor musunuz? Bir sürü insandan bir parça var orada. Patron böyle seviyor, burayı böyle yaptık. Sevgilim böyle istiyor, burayı böyle yaptık. Annem öyle istiyor, gömleği böyle giydik. Babam öyle istiyor, pantolonu öyle giydik. Çevrem öyle istiyor, gittik istemediğimiz bir işte kariyer yaptık. Nitelikli bir köleye dönüştük. O bambaşka bir konu, başka günün konusu. Nitelikli köleler. Hepimiz öyleyiz ya, nitelikli köle. Nitelikli köleye dönüştük. Ondan sonra dedik ki biz mutsuzuz. Mutsuzuz tabii. Ruhumuz yok çünkü. Çünkü Frankenstein'sın. Parça parça oluşturuldun. Kendinden geriye bir şey bırakmadın. Senden geriye bir şey kalmadı. Çünkü her şeyi bir yerlerde tutunmak için oraya göre şekillenerek geçirdin.
Hayatını öyle yaşamaya başladın. Birileri sevsin, birileri görsün, görülür olayım, birileri onaylasın, birileri takdir etsin diye sen kendin olmaktan vazgeçtin. Hep o birilerinin takdir edeceği bir seviyeye gelmek istedin. Seni takdir edenler de senin firavunların. Firavun ve Frankenstein iyi oturdu. Tam denk geldiler. Masa tamamlanıyor. Çünkü bir sistem var arkadaşlar. Kurulmuş olan, bilinçli kurulmuş olan bir sistem var. Naturalizmi korumamız gerekiyor. Ben yenilikçiliğe karşı değilim. Elbette ki yenilikçiyi kullanacağız. Yenilikçi olacağız. Upgrade olacağız. Ama hakikatimizi asla reddetmeyeceğiz. O hakikat orada duracak, onu bileceğiz. Sen bunları kontrol etmesini bilmezsen onlar seni kontrol ederler. Sen paranı kontrol etmezsen paran seni kontrol eder. Sen arkadaşlarının davranış biçimlerini, sen eşinin davranış biçimlerini, sen iş yerindeki insanların davranış biçimlerini algılarken duygularını kontrol etmezsen o duyguların seni kontrol eder. Ondan sonra hiçbirimiz özgürlükten bahsedemeyiz. Hiçbirimiz özgürlüğün ölçüsünü bile söyleyemeyiz. Çünkü ayak tırnağımızdan saç telimize kadar tutsak olduk ya. Neymiş? Yenilikçiyiz. Böyle yenilikçilik olmaz. Geriledik, geriledik. Gerilikçi olduk. Yenilikçi olmadık. Bunları farkındalıkla kullanırsan, hizmetinde kullanırsan sen yenilikçiliği konuşabilirsin. Ama sen sadece nitelikli bir köleye dönüştüysen, yat yat, kalk kalk, gel gel, git git. Bu model telefonun alacak, al. O çalışılacak, ödenecek. Öyle bir evde oturmalısın, al. O çalışılacak, ödenecek. İşte o olmalı, bu olmalı, çocuğum şurada okumalı, böyle büyük mühendis olmalı, böyle şuralarda okumalı, okulun ismi bu olmalı, bunun bilmem nesi bu olmalı. Tamam, okulun ismi o oldu da içini ne yaptık çocuğun? Çocuğa baktık mı? Çocuğun içine ne yaptık? Bunları dengeli, bunları kontrollü bir şekilde hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor bizim. Hayatınızın içerisinde duygularınızı kontrol edemezseniz, duygularınız sizi kontrol etmeye başladığında, ki bu nefistir bir noktada, duyguların komutanıdır orada. Nefis duygulara komuta etmeye başlar. Ondan sonra kusura bakmayın ama Firavun'un dibi oluruz. Ondan sonra bir sonraki Firavun biz oluruz. Ya da o gücü elde edemiyorsak Firavun'un oynadığı Frankenstein oluruz. O bizi şekillendirir. Biz de kendimizde bir şey var zannederiz. Onlar bizim olmamızı istediği gibi oluruz. Sen böyle oturacaksın, sen böyle kalkacaksın, sen böyle giyeceksin, sen böyle konuşacaksın. Öyle karşılık var. Az önce düşündüm bunu. Kamerayı koydum. Oturuyorum, ilham gelsin diye bekliyorum. Ama kendimden örnek vereyim. Herkesi geçtim bir kıyıya. Kendimden söyleyeyim size. Ve bir anda neye nasıl tutsak olduğumu gördüm.
Dedim ki bu kontrollü olması gerekiyor. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Şimdi onu anlatayım size hikayesini. Ne yaptım? Çarşamba ve cuma günleri video atmam gerekiyor YouTube'a. Neden? Çünkü YouTube algoritması bunu düzenli olarak yaparsam beni ön plana çıkartacak ve sizin görebileceğiniz seviyeye getirecek. O zaman benim çarşamba ve cuma günü bu videoyu çekmem gerekiyor. Tamam. Bugün çarşamba. Ruh halim uygun değil. İlham gelmedi. Gelmiyor, akmıyor ya akmayabilir. Çok doğal, evet gelmedi. Ne yapacağız? Çekeceğiz bunu. Nasıl çekeceğiz gelmedi? Oynayacağız o zaman, taklit edeceğiz. Çünkü niye? YouTube'un sistemine uymak zorundayız. Ona göre şekil almak zorundayız. Ona göre şekil almak zorundayız. O zaman burayı kilitleyeceğiz. Al bak, tutsaklık. Tutsaksın işte. Ama bunu kontrol edebilirsin. O zaman bu sistemin güzelliklerinden faydalanabilmek için ne yapalım? O zaman mahrum mu bırakalım? Ya da Allah'ın bize vermiş olduğu bir bilgiyi aktarmayalım mı? Bencillik mi yapalım? Paylaşmayalım mı güzellikleri? Paylaşmayalım mı hakikati? Paylaşalım. Ama ben nereden duyulabiliyor şu an en iyi şekilde? Maalesef YouTube üzerinden duyulabiliyor. Tamam. Peki ona teslim mi olacağız? Hayır. Olmayacağız. Tembel olmayacağım. Çoğu zaman ilham içinde yüzüyorsun. O ilham içinde yüzerken ne yapacaksın sevgili kardeşim Mehmet? Koyacaksın kamerayı karşına. Akıtacaksın ilhamını. Ondan sonra sıra sıra istediği saatte, istediği şekilde vereceksin. Ama yok, olmaz. Ne oldu? Çünkü başka işler var. Son dakikaya sıkıştırdın. Ne oldu? İlham gelsin diye bekleyeceğim. Yok o sırada belki ne olacak? Ne yapacaksın? Taklit mi yapacaksın? Yapamazsın. İşte bundan bahsediyorum tam olarak. Hayatlarımızı tamamen şekillenerek geçiriyoruz. Kalıptan kalıba giriyoruz. Ve kendimizi unutuyoruz. Kalbimizde olan, ruhumuzda olan bağlantımızı kopartıyoruz. Bu çok tehlikeli bir şey. Ve genel olarak şu anda bunları hep boş vermişliklerle geçiştiriyoruz. Bazı yapılan seans çalışmaları vesaireler vardır. İşte birçok yolla insanlar hayatlarında çıkış yolu ararlar. Bazı yüzleşmeler çok sert geçer. Bu bir seçimdir. Gidersin işte o çalışmaya katılırsın ve bu seçim karşısında o zorlukların içerisinden, o zorlu sürecin içerisinden, işte o eğitim sürecinden geçersin. Bunu kendin isteyerek yaparsın. Kendi iradenle bunu yaparsın ve daha çok orada iradeni güçlendirirsin. Bir noktaya gelirsin. Ruhsal bir farkındalık kazandırırsın kendine. Bundan kaçarsın. Bir sürede kaçabilirsin. Buna zamanın vardır ama artık öyle bir noktaya geldik ki 21. yüzyılda hayatın kendisi bizzat seremoni oldu.
Hayatın kendisi bizzat seremoni oldu. İsteseniz de istemeseniz de yüzleştiriyor hepsiyle sizi. Ondan sonra herkes sarılıyor astrologlara. Ne olacak bu hafta? Ne olacak? Sen neyse ne olacak? Bak çok fazla bir şey <laughs> olmayacak. Sen neyse ne olacak? Bilsen de bir şey fark etmeyecek. Anlamak gerekiyor, idrak etmek gerekiyor. Geleni senin okuman gereken bir mesaj olarak görmen gerekiyor artık. Sana bir mesaj geliyor. Bir yerde zorlanıyorsan orada sana bir ilahi bir mesaj var. Allah sana orada bir mesaj veriyor. Diyor ki ey kulum hop bak burayı gör. Sen halen daha görmüyorsan o duygu sana büyüyerek kar topu gibi katlanarak geliyor ve sınavın da zorlaşmaya başlıyor. İşin içinden çıkılmaz bir hal almaya başlıyor. Ve kendini çaresiz hissediyorsun. Kendini inanılmaz böyle özgüvensiz hissetmeye başlıyorsun. Kendine olan güvenini kaybediyorsun. İnancını yitirmeye başlıyorsun. Ve bu sefer aksamalar başlıyor. Ve bırakıyorsun kendini kapitalizmin kucaklarına. Orası ne derse sen onu yaşıyorsun. Kukla gibi oluyoruz. Tek tek oynatıyorlar bizi. Nasıl istiyorlarsa, nasıl diliyorlarsa o şekilde bizi oynatıyorlar. İşte bir insanın, bir Adem'in bu durumun içerisinden sağlıklı bir şekilde çıkabilmesi, yani aslında bu dünyadan sağlıklı bir şekilde göçebilmesi için, hayatını huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi için Ademlik vasıflarını kullanması gerekiyor. Elbette ki yenilikleri kullanacağız ama Ademliğimizi unutmayacağız. Ademlik vasıflarımız demek ruhumuzla iletişim demek aynı zamanda. Ruhuyla bağlantısını kaybeden insan maalesef bu dünyaya çöp olur arkadaşlar. Ruhuyla bağlantınızı kaybetmeyin. Yoksa direkt Frankenstein muamelesi görürsünüz. O kadar. İşi bitirdikten sonra onunla ilgili yapılacak şeyler, onunla ilgili alınacak hazlar alındıktan sonra bu kıyıya atılırsınız. O yüzden manevi o boşluğunuzu doldurmanız gerekiyor. Manevi olarak kendinizi beslemeniz gerekiyor. Orada bir açık var. Orada boş bir bölge var. Orada unutulmuş bir alan var. Orayı unutmayın. Orası sizin hakikatiniz. Eğer orasıyla bağlantıyı kaybederseniz bu dünyada mutlu olmanız çok beklenen bir şey değil. Maalesef o kadar kolay değil. O yüzden ruhunuza dönün. Ama öyle ama böyle. Bir şekilde dönün. Zorlayabilir sizi. Zorlayacak tabii ki canım. Yani o çok normal. O kadar zorlanalım. O direnç olmadan olmaz. Tohum gibi düşünün. Tohum çatlamamak için direnir. Ancak onun çatlaması için o dirence ihtiyacı vardır. O direnç sayesinde çatlar tohum. Biz de öyleyiz işte. Biraz direneceğiz.
Ama orada çatlayacağız. O güzellikler, o yenilikler oradan çıkacak. Unutmayın, siz ruhunuzla olan bağlantınızı kuvvetli tutarsanız bu modern dünya, 21. yüzyıl dünyasını hizmetinize alırsınız. Ama onun hizmetine girerseniz mutsuz olursunuz. Vesselam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi en güzel Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.